Koş! Hakkı! İyi misin?
İyiyim.
Abi. Hadi abi.
Cevdet! Cevdet iyi misin?
İyiyim abi ben, sıkıntı yok.
Hakkı! Cevdet'i çıkar!
Pompayı getir!
Sık!
Selin orada mı? İyi geceler canımın içi.
Geceler.
İyi geceler minik bebeğim.
İyi geceler.
Hadi bakalım ikinize de tatlı rüyalar. Hadi bakalım yatma vakti geldi.
Bugün çok eğlendim.
Ben de çok mutlu oldum o zaman bugün. İyi geceler oğlum.
Vallahi sündü o. Fısırtılar söndü. İyi geldi ilaçlar. Hadi inşallah ya. Şu da gitse şuradaki. Ha? Ne yaptınız? Yoruldunuz mu? Deniz havası çarpmıştır.
Çarptı biraz ya.
Ha.
Yorulduk ama değdi biliyor musun? O kadar güzeldi ki ay Deniz'i görmen lazım. Nasıl mutlu oldu.
Ah canım.
Ozan'ı gördüğünde gitti bir sarıldı ona. Çok iyi adam vallahi ya. Deniz de kendi oğlu gibi seviyor.
Ay vallahi billahi helal olsun. Ne babalar var. Ne yaptın şeyi, hastane işini?
Ay, buluşmadan önce gittim konuştum. Yalvar yakar ikiye böldürttüm. Öyle ödeyeceğiz.
Yalnız ben o işi halledeceğim. Sakın sen o yüzden işe falan girmeye kalkma.
Anne ben onun yüzünden mi işe gireceğim? Benim çalışmam lazım, para kazanmam lazım. Çocuklara kim bakacak?
Babaları bakacak tabii ki. Aa.
Tabii çok bakar ya babaları. Bakmıyor işte babaları. Ne yapayım? Onu mu bekleyeyim?
Kızım sen kazandığın parayla eski hayatını yaşayabileceğini mi zannediyorsun?
Ben zaten eski hayatımı yaşamak istemiyorum. Ben sadece yaşamak istiyorum ama huzurla.
Böyle atıp tutmak kolay. Sürüneceksin. Ne için? 3 kuruş için.
Ne yapayım? Ne yapmamı istersin? Babalarının insafa gelmesini mi bekleyeyim?
Ya bir avukatla konuş, tazminat iste. Böyle davranınca madalya vermiyorlar adama.
Ben de zaten madalya falan beklemiyorum. Söyleyip durma şunu.
Fakanlar bastı, yine gidiyorum ben.
Nereye?
Ay yürüyeceğim. Doktor ödemi atman için yürümen lazım dedi. Böyle lök gibi oturuyorum sabahtan beri. Çıkayım da biraz yürüyeyim sitede, 3 tur atayım, üstümü değiştireyim de.
Tamam dikkat et.
Hakkı, ne durumdasınız?
Cevdet'i İsmail abiye getirdik. Kurşunu çıkarıyor. Ben de yanına geliyorum abi.
Hayır gelme. Ben direkt eve geçeceğim.
Bir gören olmasın. Kıyafetler arabada kaldı.
Olmaz olmaz, kimse görmez bu saatte. Ben kapıdan girmeyeceğim zaten.
Tamamdır abi. Hepimize geçmiş olsun.
Eyvallah.
Aa, o ne o? O ne o ya? Vallahi koşuyor. Hırsız, hırsız, hırsız var! Hırsız var! Aa, kaçıyor. Hırsız, Ekrem! Ekrem koşun, hırsız var! Ekrem!
Ne oldu?
Ha gel. Gel gel. Hırsız, iri yarı bir adam. Böyle şey siyahlar giymiş atladı. Duvardan aşağı atladı.
Koş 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 bak bak. Hadi kapat.
Hemen polis arıyorum.
Ara çabuk polisi ara. Ah ah gördüm şu ağacın orada. Böyle İyiyim iyi, yok bana bir şey yok ama ben bağırınca daha da sanki hızlandı gibi.
İyisiniz değil mi siz? Hay Allah.
Şuradan aşağı. Ay ay inşallah girmemiş olsa kimsenin evine ya.
Aman aman.
Ay tövbe tövbe gece gece korktum ya Ekrem. Ay.
Evi boş bırakmayın, evi boş bırakmayın.
Vallahi bu gece yürüyüşleri.
Ben zaten net olarak görmedim. Filiz Hanım görmüş ama kesin görmüş yani. İstersen arzu edersen bir de sen bak.
Yani ben baba şey söylemem ki. Memur Bey, çok şey oldu yani. O kadar şaşırdım ki ben burada gördüm. Tam şuradan atladı ama artık gitmiştir. Siz bir telsizle falan bir yerleri arasanız.
Maalesef hiçbir örnek veremem.
Hiç olmaz yani. Ben anlamadım nasıl oldu. Vallahi billahi. Çok korktuk hepimiz birden. Bağırdım ben de. Allah'tan Ekrem hemen koştu. Sizi aradık hemen. Ama tabii çoktan kaçtı gitti. Siz isterseniz telsizle mi geçseniz acaba?
Bir gün sokak ortasında yok yere adam dövüyor. Bir gün güvenlikli siteye hırsız giriyor. Ben anlamıyorum ki İstanbul yaşanmaz bir yer olmuş. Ah canım. Uyandın tabii değil mi? Haklısın tabii, o kadar ses oldu. Korktun mu canım? Hı?
Korkmadım.
Korkma tamam. Ama niye bu kadar terledin sen Deniz? Böyle olmaz. Üstünü değiştirmemiz lazım, tamam mı?
İstemiyorum.
Ama olmaz böyle uyursun, hastalanırsın. Üstünü değiştirmem lazım.
İstemiyorum dedim.
Hemen değiştireceğim. Uykun açılmayacak, merak etme. Hı. Ya da dur ya, bu olur. Gel bunu giyelim. Kalk bakalım. Bu daha kalın. Bunun içi polarlı olmaz. Bir şey almam lazım. Hemen getiriyorum, değiştiriyoruz. Ne yapıyorsun sen öyle? Atilla?